Aşure 8-10 kişilik. Hazırlık süresi 10 dakika. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 35 dakika. Buğday 2 su bardağı. Kuru fasulye 1 su bardağı. Nohut yarım su bardağı. Fındık 1 su bardağı. Kuru üzüm yarım çay bardağı. Kuru kayısı 1 çay bardağı. Ceviz 1 çay bardağı. Nişasta 3 çorba kaşığı. Dolmalık fıstık 1 çorba kaşığı. Fıstık içi 1 çorba kaşığı. Kuş üzümü yarım çay bardağı. Kuru incir 5-6 adet. Şeker 1,5 su bardağı. Su 9 su bardağı haşlamak için. Sıcak su 1 litre. Bir tencereye 2 su bardağı buğdayı, başka bir tencereye 1 su bardağı fasulyeyi, üçüncü bir tencereye de yarım su bardağı nohutu dökün. Her bir tencereye 3 su bardağı sıcak su dökün ve hepsini haşlayın. Haşladıktan sonra nohutun ve fasulyenin sularını dökün. 5-6 adet kuru incir ve 1 çay bardağı kuru kayısıyı küçük küpler halinde dilimleyin. Haşladığınız nohutu ve fasulyeyi buğdayın kaynadığı tencerede toplayın. Üzerindeki suyu 1 litreye tamamlayın. Hepsini orta ateşte bir taşım kaynatın. 1,5 su bardağı şeker, yarım çay bardağı üzüm, kestiğiniz kayısı ve incirleri tencereye ekleyin. 1 çay bardağı